Geldik milli mücadelenin en önemli savaşlarının yaşandığı Batı cephesine. Batı cephesinde ilk mücadeleler Yunanlıların İzmir'i işgaliyle başlamıştı. Ve halk, bölge halkı bu işgallere karşı İzmir Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti, Reddi İlhak Cemiyeti gibi müdafaa-i hukuk cemiyetlerini kurmuş, aynı zamanda Kuvayi Milliye birliklerini oluşturmuştu. Öyleyse şu bilgiyi bir hatırlayalım. İşgaller karşısında halk tarafından oluşturulan o direniş birliklerine ne ad veriliyordu? Kuvayi Milliye. Peki Kuvayi Milliye ne yaptı? Kuvayi Milliye bir kere düşmanın ilerleyişini yavaşlattı, doğru, ama bununla da yetinmedi. Aynı zamanda TBMM'nin gücünü ve otoritesini artırmaya çalıştı. Bu nedenle ülke içinde çıkan ayaklanmaların bastırılmasında da, yani TBMM'yi yıpratmak isteyen o isyanlara karşı da Kuvayi Milliye Birlikleri mücadele etmiştir. Halk arasında özellikle bağımsızlık duygusunun ya da milli mücadele ruhunun oluşmasına ciddi katkılar sağlamıştır. Aslında buraya kadar her şey Kuvayi Milliye'nin iyi, olumlu yanları ile ilgilidir. Ancak o dönemde şöyle bir gerçek ortaya çıkmıştır. Kuvayi Milliye Birlikleri evet düşmanı oyalıyor, yıpratıyor, düşman ilerleyişini yavaşlatıyor ama kesin çözüm olamıyor. Bizim amacımız düşmanı belli bir bölgede oyalamak, yıpratmak değil. Bizim amacımız düşmanı tamamen yurttan kovmak. İşte bu noktada Kuvayi Milliye Birlikleri yetersiz kalmıştır. Çünkü biliyorsunuz Kuvayi Milliye Birlikleri düzensizdir. Aralarında işbirliği yoktur ve Kuvayi Milliyeciler askeri eğitim almamış sivillerden oluşan birliklerdir. Bu nedenle bir ihtiyaç ortaya çıktı. Bu ihtiyacın gün yüzüne çıkmasındaysa Gediz taarruzu etkili oldu. Kuvayi Milliye Birlikleri Yunan'a karşı, Yunan ordusuna karşı bir taarruz başlattı. Gediz Ovası'ndan başlayan, ki bunun için Gediz taarruzu deniyor. Bu taarruz değerli çocuklar başarısız oldu. İşte zaten biz Kuvayi Milliye'nin yeterli olmadığını, olmayacağını görüyorduk ancak en son Gediz taarruzunda Kuvayi Milliye Birlikleri başarısız olunca bir düzenli ordu kurulmalıdır kararı iyice belirginleşmiş oldu ve nihayetinde Kuvayi Milliye Birliklerine son verilerek düzenli bir ordu kuruldu. Böylece Batı Cephesi Batı ve Güney olarak teşkilatlandırıldı. Batı Cephesi Komutanlığı'na İsmet Paşa, yani daha sonra İsmet İnönü olacak İsmet Paşa, Güney Cephesi Komutanlığı'na ise Refet Paşa, Refet Bele getirilmiştir. Peki burada güzel bir tablo çalışmamız var. Bunu bir gözden geçirelim.
Batı cephesinde düşmanımız Yunanistan'dır. Yunan'a karşı önce Kuvayi Milliye birlikleriyle mücadele edilse de düzenli orduya geçilmiştir ve düzenli ordu kurulduktan sonra savaşlar başlamıştır. Batı cephesindeki savaşları bir sayalım. 1. İnönü, 2. İnönü, Kütahya Eskişehir Savaşları, Sakarya Meydan Muharebesi, Büyük Taarruz, hatta Büyük Taarruz'un devamı olarak geçen, bu nedenle Büyük Taarruz'un içinde de değerlendirebileceğimiz, ayrıca isimlendirmemizde de bir mahsuru olmayan Başkomutanlık Meydan Savaşı. İşte burada saymış olduğumuz savaşların tamamı Batı cephesi savaşlarıdır ve bu savaşlar düzenli ordumuzun Yunan'a karşı verdiği mücadelelerdir. Birinci İnönü'den Büyük Taarruz'a gelinceye kadar Türk ordusu hep savunmadadır. Yunan ordusu hep taarruzdadır. En son Sakarya'da bu son bulacak. Yani Sakarya Meydan Muharebesi Türk ordusu için son savunma savaşı olacaktır. Ama unutma, Sakarya Savaşı da bizim için savunma niteliklidir. Son savunma savaşı olacak ve Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra güç dengeleri değişecek. Türk ordusu taarruz gücüne ulaşacak. Yunan savunmaya geçecek ve en son Yunan denize dökülecek. Böylece Batı cephesi savaş dönemi sona erecektir. Şimdi Batı cephesinde tarafların neyi amaçladığını isterseniz bir bakalım. Yunanistan'ın amacı nedir? Bir kere sevgili arkadaşlar, finalde Yunanlıların en büyük amacı Sevr Anlaşması'nı uygulamaktır. Sevr Anlaşması uygulanacak, kendilerine vaat edilen toprakları Yunanlılar ele geçirecektir. Yani finalde sonuçta Yunan'ın amacı Sevr'i uygulatmaktır. Sevr'e kim karşı çıkıyor? TBMM. TBMM nerede? Ankara'da. O zaman ne yapacak? Yunanistan'ın amacı ne olacak? Ankara'yı ele geçirmek olacak. Bak dikkat ederseniz pembe renkle gösterilen Batı cephesine bakın. Ankara'ya doğru genişliyor. Değil mi? Ankara'ya doğru genişliyor. Çünkü hedef Ankara. Çünkü Ankara'da ne var? Türkiye Büyük Millet Meclisi var. Ankara'da ne var? Sevr'e karşı çıkan bir güç var. O halde Yunanlılar Ankara'yı ele geçirmek, TBMM'yi ortadan kaldırmak, ayrıca yeni kurduğumuz düzenli orduyu da ortadan kaldırmaya amaçlıyor. Peki bizim amacımız ne? Bizim finalde amacımız misak-ı milliyi gerçekleştirmektir. Onun için biz önce ne yapacağız? Düşmanı durduracağız. Sonra düşmanı yurttan atacağız. Tam bağımsızlığımızı kazanacağız. Yani misak-ı milli hedefine ulaşacağız. O halde Batı cephesindeki savaş, Sevr Savaşı, Sevr'in misak-ı milli ile olan savaşıdır. Yani savaşı ya Sevr kazanacak Türk milleti yok olacak ya da savaşı misak-ı milli kazanacak, Türk halkı yeni bir devletle var olan coğrafyada yaşamına devam edecek. İşte Batı cephesinde Yunanistan'ın en önemli amacı Sevr'i uygulamak. Bizim en büyük amacımız elbette misak-ı milliyi gerçekleştirmektir. Ve işte bu amaçla değerli arkadaşlar Yunanlılar harekete geçiyor ve Batı cephesinin ilk savaşı 1. İnönü Savaşı gerçekleşecek. Bu savaş TBMM ile yani Türkiye ile Yunanistan arasında gerçekleşmiştir. Türkiye bu savaşı kazanmıştır. Yunanistan kaybetmiştir. Bunun için Batı cephesinin ilk zaferi, TBMM'nin kurduğu yeni düzenli ordunun ilk askeri zaferi 1. İnönü Savaşı olacak. Burada da şöyle bir uyarıda bulunayım. TBMM'nin ilk askeri başarısı Doğu cephesinin kazanılmasıdır. Ancak TBMM'nin kurduğu düzenli ordunun ilk askeri başarısı 1. İnönü'dür. Çünkü Doğu cephesinde TBMM'nin kurduğu düzenli orduyla savaşmayacağız. Orada Osmanlı'dan kalan 15. Kolordu'yla savaşacağız. O nedenle bir kez daha tekrar ediyorum. Milli mücadelede TBMM'nin ilk askeri başarısı Doğu cephesinin kazanılmasıdır. TBMM'nin kurduğu düzenli ordunun ilk askeri başarısı 1. İnönü Savaşı olacak. Peki 1. İnönü Savaşı'na gelelim. Yunanlılar fırsattan istifade etmeye çalışmış. Nedir o fırsat? O dönemde düzenli orduya katılmak istemeyen Çerkez Ethem var. Yani Kuvayi Seyyare'nin başındaki lider var. Kuvayi Seyyare biliyorsunuz Çerkez Ethem'in birliklerine verilen bir isimdir. Ve Kuvayi Seyyare milli mücadeleye ciddi katkı sağlamıştır. TBMM'ye karşı çıkan ayaklanmaların bastırılmasında, düşman ilerleyişinin yavaşlatılmasında son derece önemli ve etkili hizmetler yürütmüştür. Ama sonradan Çerkez Ethem düzenli orduya katılmak istemediği için ayaklanmıştır. Ülke içinde hazır bir ayaklanma çıkmışken Yunanlılar bu fırsatı değerlendirmek istiyor ve harekete geçiyor. Ancak değerli arkadaşlar Yunanlılar Bursa'dan harekete geçse de Türk direnişiyle karşılaşıp geri çekilmek zorunda kalıyor. Yani Yunanistan kaybediyor. Da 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 dam. Çok önemli bir yere geldik. Birinci İnönü'nün sonuçlarına geldik. Ve MEB sorar. LGS'de soru ihtimali çok yüksektir. Nedir o? Birinci İnönü Savaşı'nın ulusal sonuçları ve uluslararası sonuçları. Değerli arkadaşlar, ulusal sonuçlar denilen iç sonuçlardır. Uluslararası sonuçlarsa dış sonuçlardır. Birinci İnönü'den sonra TBMM'ye güvenin artması, İstiklal Marşı'nın kabulü, İsmet Paşa'nın generalliğe terfi etmesi, Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun kabulü, ülke içini ilgilendiren sonuçlar olduğu için biz bu sonuçlara ulusal sonuçlar diyoruz. Devamında Londra Konferansı'nın toplanması, Moskova Antlaşması'nın imzalanması, Afganistan'la Dostluk Antlaşması'nın imzalanması diplomatik sonuçlardır. Yani sonuçta uluslararası sonuç olarak değerlendirilir. O halde sen de savaşların sonuçlarını ulusal ve uluslararası olarak ayırmaya dikkat et. Ülke içini ilgilendiriyorsa ulusal, dış ilişkileri, diplomatik ilişkileri ilgilendiriyor, diğer devletleri de işe dahil ediyorsa bu uluslararası sonuç olacak, unutma. Hatta burada size bir pratik bilgi vermişim. Birinci İnönü Savaşı'nın sonuçlarını milat kelimesiyle kodlayabilirsiniz. Miladın M'si Moskova Antlaşması'dır, dış sonuç. İstiklal Marşı'nın kabulü iç sonuç. Londra Konferansı'nın toplanması dış sonuç. Afgan Dostluk Antlaşması'nın imzalanması dış sonuç. Teşkilat-ı Esasiye Kanunun kabulü ise iç sonuç olarak değerlendirilecek. Peki Teşkilat-ı Esasiye nedir? Teşkilat-ı Esasiye 1921 Anayasasıdır. Bakın Türkiye bugüne kadar 1921, 1924, 1961 ve 1982 anayasalarını kullanmıştır. Biz bugün hala 82 anayasasını bazı değişiklikler yaparak kullanmaya devam ediyoruz. Türkiye'nin ilk anayasası 20 Ocak 1921'de hazırlanmış, Birinci İnönü Savaşı'nın sonucunda ilan edilmiş Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'dur. Yani yeni Türk Devleti'nin ilk anayasasıdır ve 3 yıl 1924'e kadar yürürlükte kalmıştır. Savaş döneminde hazırlandığı için, çok ayrıntılı bir anayasa hazırlamaya fırsat olmadığı için kısa ve öz bir anayasadır. Yani biz buna bir savaş kanunu ya da savaş anayasası olarak değerlendirebiliriz. Bu arada yıldızlıyorum. Türk tarihinde milli egemenlik esasına dayanan ilk anayasadır. Bakınız, Türk tarihinin ilk anayasası Kanuni Esasi'dir. 1876'da ilan edilmiştir. Ancak Kanuni Esasi milli egemenlik esasına dayanmaz. Türk tarihinde milli egemenlik esasına dayanan ilk anayasa Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'dur. Bakın maddelerinden bunu göreceğiz.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyor. Demek ki milli egemenlik esasına dayanıyor. Yasama, yürütme, bu yetkiler sadece meclise aittir. O zaman bu yetkiler birleştiğine göre bu anayasa neyi benimsemiştir? Güçler birliği ilkesini. Hatta demiştir ki Büyük Millet Meclisi'nin başkanı hükümetin de başkanıdır. Meclis başkanı hükümetin de başkanı olunca biz bu sisteme ne diyorduk? Meclis hükümeti sistemi. Demek ki değerli arkadaşlar Teşkilat-ı Esasiye Kanunu yani 1921 Anayasası meclis otoritesini güçlendirmeyi hedeflemiş, hem güçler birliği ilkesini benimsemiş hem de meclis hükümeti sistemini ortaya koymuştur. Ve anayasada der ki Büyük Millet Meclisi seçimleri 2 yılda bir yapılır. Değerli arkadaşlar bu ise demokrasi anlayışının benimsendiğini gösterir. 5. madde önemlidir. Der ki dini hükümlerin yerine getirilmesi, yasaların konması, değiştirilmesi ya da kaldırılması, anlaşmaya ya da barışa karar verilmesi. Bunlar hep Büyük Millet Meclisi'ne aittir diyor. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Dini hükümlerin yerine getirilmesi meclise aittir. O zaman bu anayasa laik değildir sevgili çocuklar. Bakınız laiklik din ve en basit ifadesiyle din ve devlet işlerini birbirinden ayırmaktır. TBMM devleti yönetiyor. Din işlerini de o yerine getirirse din ve devlet işleri birleşmiş olur. Yani bu anayasa demek ki laik bir anayasa değildir. Bunu da söylemiş olalım. 21 Şubat 21 Mart 1921 tarihleri arasında 1. İnönü Savaşı'nın sonucu olarak toplanan konferans Londra Konferansı'dır. Dediğimiz gibi 1. İnönü'den sonra toplanıyor. Bu konferansı itilaf devletleri topluyor. Amaçları ise Sevr'i biraz yumuşatarak, değiştirerek bize kabul ettirmek. Yani aslında Londra bir barış konferansı değil, kandırma konferansıdır. Yani Londra Konferansı savaşı bitirme amacıyla toplanmış bir konferans değil, Sevr'i bize kabul ettirme yolları arayan bir konferanstır. Değerli arkadaşlar, bu amaçla İtilaf devletleri bir oyun oynamak istemiş ve Londra Konferansı'na önce Osmanlı'yı davet etmiş. Burası çok saçma. Çünkü Londra Konferansı 1. İnönü'nün sonucudur. İnönü'de savaşan Osmanlı değildir, Türkiye'dir. Konferansa Osmanlı'nın davet edilmesi ise oldukça anlamsızdır. Ama itilaf devletleri TBMM'yi tanımak istemediği için Osmanlı'yı davet ediyor. Sonra akıllarına bir oyun geliyor. Ya diyor, Osmanlı ile TBMM birbirine düşman. Bu iki düşmanı birlikte davet edelim. Yani biz buraya Osmanlı'nın yanında TBMM'yi de çağıralım. Bunları birbirine düşürelim. Bu birbirlerine düşme ortamı işimize yarayabilir. Biz de Sevr'i uygulatır ya da onaylatır geçeriz diye düşünüyor. Ancak düşündükleri olmayacak. Yani Londra'daki hesap çarşıya uymayacak. Değerli arkadaşlar, konferansa katılan Osmanlı temsilcisi söz hakkını TBMM'ye bırakarak konferansı terk edecek. Böylece Londra konferansında itilaf devletlerinin düşündüğü amaç gerçekleşmeyecek. Ama sonuçta TBMM'nin varlığı, hukuki varlığı itilaf devletleri tarafından ilk kez Londra konferansında tanınmış olacak. Peki Mustafa Kemal'e geliyorum. Mustafa Kemal Londra konferansının neden toplandığını, ne amaçlandığını bilmiyor mu? Elbette biliyor. Bunu bile bile, bunu bile bile konferansa bir heyet gönderiyor. Çünkü Mustafa Kemal'in 3 önemli amacı var. Bakın Mustafa Kemal'in Londra konferansına bir heyet göndermekle hedeflediği 3 amaç şudur. 1. Misak-ı Milli'yi dünyaya duyurmak. 2. Bizim TBMM'nin savaş istemediğini, savaş taraftarı olmadığını, barış yanlısı olduğunu göstermek. 3. TBMM'nin varlığını kabul ettirmek. Dikkat dikkat! Eğer bize gelen daveti kabul etmese idik, geri çevirseydik, İtilaf devletleri hemen bir kamuoyu oluşturacak. Ey dünya, biz savaşı bitirmek istedik. Biz barış ortamı yaratmaya çalıştık. TBMM'yi de davet ettik ama gelmediler. TBMM savaş taraftarı diyeceklerdi. Mustafa Kemal de böyle bir kamuoyunun oluşmaması için bu konferansa bir heyet gönderdi. Ama dediğimiz gibi konferanstan herhangi bir sonuç çıkmadı. Geliyorum Afgan Dostluk Anlaşması'na. Sevgili arkadaşlar, milli mücadele döneminde 1. İnönü Savaşı'ndan sonra Afganistan'la bir dostluk anlaşması yapılmış. Bu anlaşmayla Türkiye'nin, TBMM'nin varlığı ilk kez bir Müslüman devletçe kabul edilmiştir. Böylece Türkiye Afganistan'ın bağımsızlığını, Afganistan da Türkiye'nin bağımsızlığını kabul etmiştir. Ve karşılıklı özellikle askeri ve eğitim alanında işbirliği kararı alınmıştır. Hatta bu anlaşma gereğince Türkiye Afganistan'a öğretmen ve subay göndermeye de taahhüt etmiştir. Ve geldim İstiklal Marşı'nın kabulü. 12 Mart 1921'de milli mücadele devam ederken Türk milletinin bağımsızlığa olan inancını artırmak için milli bir marş yazılması kararı alındı ve dönemin Milli Eğitim Bakanlığı bunun için bir şiir yarışması düzenlendi. Yarışmanın sonucunda Mehmet Akif'in yazmış olduğu İstiklal Marşı Milli Marş olarak kabul edildi. Demek ki İstiklal Marşı Birinci İnönü Savaşı'nın sonucunda, yani milli mücadele devam ederken Türk milletinin moral ve motivasyonunu, bağımsızlığa olan inancını artırmak amacıyla kabul edilmiş bir marştır. Bunun da altını çiziyorum. Ve geliyorum 16 Mart 1921'de TBMM Rusya ile ama Sovyet Rusya ile Moskova Anlaşması'nı imzalıyor. Bu anlaşma ile Türkiye'nin varlığını tanıyan ilk büyük devlet Rusya olacak. Ama öncesinde ben şunu düşünüyorum. Rusya bizim tarih boyunca düşmanımız olan devletlerden biriydi. Ne oldu da milli mücadele döneminde Türk-Rus yakınlaşması gerçekleşti? Bunun en önemli sebebi Sovyet-Rus hükümetinin ya da Sovyet rejiminin ortaya çıkmasıdır. Birinci Dünya Savaşı devam ederken Rusya'da Bolşevik ihtilali çıkmış, Çarlık Rusya yıkılmış, Sovyet Rusya kurulmuş. Ve yeni Rusya, Sovyet Rusya savaşa devam etmek istememiş ve Sovyet Rusya'nın kurulduğu andan itibaren itilaf devletleri Rus hükümetine düşman olmuştur. Sovyet Rusya'nın düşmanları, yani itilaf devletleri Türkiye'nin de düşmanı. Yani bizim neyimiz ortak? Düşmanımız ortak. İşte düşmanımın düşmanı benim dostumdur felsefesine uygun olarak milli mücadele döneminde Türk-Rus yakınlaşması gerçekleşmiş. Bu arada elbette Rusya yeni rejimini yaymaya çalışacak. Biz de savaşta destek arayışı içindeyiz. Karşılıklı çıkarlarımız da örtüşünce böyle bir anlaşma yapıldı. Bu anlaşmayla bizim Türkiye'mizin TBMM'nin varlığını tanıyan ilk büyük devlet de Sovyet Rusya oldu. Şimdi LGS'de çıkma ihtimali olduğu için madde yorum ilişkisine de bakmak istiyorum. Taraflar birbirlerine zorla kabul ettirilmek istenen bir anlaşmayı tanımayacaktır. Taraflardan biri biziz. Tanımadığımız anlaşma Sevr Anlaşması'dır. O halde Rusya da Sevr'i tanımayacaktır. İşte bu madde Sovyet Rusya'nın Sevr'i tanımamayı kabul ettiğini gösterir. Ne güzel bir madde. Ama bu anlaşmanın kötü bir maddesi var. Türkiye bu anlaşma gereğince Batum'u Sovyet Rus hükümetleri içinde yer alan Gürcistan'a bırakacaktır. İşte bu madde Misak-ı Milli'den taviz verildiğini gösterir ki bu ilk tavizdir sevgili çocuklar. Misak-ı Milli'den verdiğimiz ilk taviz Batum'un Moskova Anlaşması'yla kaybedilmesidir. Daha sonra Ankara Anlaşması'yla Hatay'ı kaybedeceğiz. Yine bir Ankara Anlaşması'yla Musul'u kaybedeceğiz. Ama ilk taviz Moskova Anlaşması'yla kaybedilen Batum'dur. Her iki devlet kendi geleceklerine kendileri karar verecektir. Güzel bir madde. Bu madde iki devletin iç işlerine karışmamayı söz verdiklerine, yani birbirlerinin bağımsızlıklarına saygılı olacaklarını gösterir. Yine sevgili arkadaşlar dördüncü madde yıldızlıyorum. LGS'de soru olarak karşınıza çıkabilir. Osmanlı Devleti ve Çarlık Rusyası arasında imzalanmış ne kadar anlaşma varsa bunlar geçersiz sayılacaktır. İşte bu madde eski iki devletin yerine iki yeni devletin kurulduğunu gösterir. Artık Osmanlı diye bir devlet yok. Türkiye var. Sen bunu böyle kabul et ya da beni böyle kabul et. O da diyor ki tamam diyor, ben seni böyle tanıyorum, kabul ediyorum. Sen de Çar Rusya diye bir devletin olmadığını, Sovyet Rusya diye bir yeni, yeni devletin kurulduğunu kabul edeceksin. Böylece taraflar aslında iki yeni devletin kurulduğunu ya da eski iki devletin yıkıldığını ne yapmış oldu? Kabul etmiş oldu. Evet sevgili çocuklar, bu videomuzda da 1. İnönü Muharebesi'nin sonuçlarını öğrenmiş olduk. Bir sonraki videoda Batı cephesine 2. İnönü Savaşı'yla devam edeceğiz.